Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün boncuk setimle şöyle boncuk setim var burada. Burada boncuk setimle bir bileklik yapacağız veya yüzük yapacağız. Bak şimdi şöyle bir eserlerim var. Şu konudaki arkadaşlar alma. Sonra şöyle bu kardeşimin yaptığı. Bu benim yaptığım. Ve arkadaşlar ben bu yaptıklarım üzerinde çok beğendim ve bir video çekmek istedim. O zaman hemen arkadaşlar başlayalım. Bak ben video açmadan önce seçtim zor olmasın diye. Şöyle bir tane charm seçtim. Charm. Ve arkadaşlar şöyle küçük küçük boncuklar seçtim. Düştü ya. Boncuklar seçtim arkadaşlar. O yüzden hemen başlayalım. Bak şimdi benim şöyle bir tane sap lazım. Sapım arkadaşlar bitiyor. Şimdi yüzük yapacağımız için çok az lazım. Yoksa yaptık. Bak şöyle oluyor ya şöyle. Ben şöyle sevmiyorum. O yüzden şöyle küçük küçük alıyorum ve pürüzsüz oluyor. Tamam. Şöyle bir pürüzsüz oldu. Ben hemen düzeleyim. Şöyle sapımı koyuyorum. Siz görünecek şekilde. Görünecek bir şekilde. Şöyle hemen düzüyorum. Şöyle bir charm almıştım. Onu hemen ortaya koyuyorum.
Vahşi bir dünyada yetiştiler. En büyük liderleri bir Türk. Rusya'nın sert hapishanelerinden İstanbul'a uzanan karanlık bir koridor. Heyecan dolu bir izleyeceksiniz.
Çok kötü bir şey oldu. Yeniden koyuyorum.
Əgər bu puanlara
Arkadaşlar koyamıyorum şu an. Çok sinirlendim. Heh, geçti çok şükür. Şöyle şunu ortaya koydum. Bu arada arkadaşlar şöyle boncukla iş görenler yani öğrenebilirler. Bak şimdi çok boncuğum var. Hangisini koyayım bilmiyorum. Seçtiklerimden şu ikisini koyacağım.
Maymunları yamyamlık yapmak
Evet. Şunu ondan iki tane aldım. Ondan koyacağım. Arkadaşlar bu işte dikkatli olmak lazım. Çünkü yere dökülebilir. Ve küçük bir kardeşiniz varsa özellikle boncukları yiyebilir. O yüzden onları özel bir yere koymak lazım. Size öneriyorum. Sonra götürüp yiyebilir. O yüzden sonra da hastaneye gidersiniz. Yani Allah uzak yapsın. Bakayım ne var başka, ne almışım. Tamam, şimdi şu ikisinden yine koyacağım şöyle. Bir tane daha da koyacağım. Çünkü arkadaşlar güzel olmasını istiyorum. Arkadaşlar ben bu arada kendime yapıyorum. Kardeşime de yapacağım. Artık ben kardeşime yapıyorum. Kardeşim kendine yapmaktan bana söylüyor. Bakın şöyle gidiyor. Çok güzel ama. Şimdi arkadaşlar iki tane şöyle bir griden koyacağım. Artık grinin yani zamanı geldi.
Çok saygı duyulan Ruslar pazar.
Şurada bir tanesini koydum. Şimdi ikincisini koyacağım.
Her isteyen
Şunu arkadaşlar koydum bakın. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar son 4, son arkadaşlar 6 tane kaldı. Arkadaşlar ben şu iki griini de koyacağım. Arkadaşlar ipim oradan çok uzun görünebilir ama arkadaşlar çok kısa. Yani bana olmazsa kardeşime de verebilirim. Çünkü benim arkadaşlar parmağımla kardeşimin parmağı çok fark var. Kardeşimin parmakları küçük, benimkiler şöyle büyük. O yüzden bana da olmayabilir. O yüzden son 4 tane kaldı. 4 tanesini koyacağım. 4 tane arkadaşlar yerleşmezse başka onları koymayacağım.
Arkadaşlar öyle yapın ki şöyle boncuk yapınca şunu şöyle kalıyor. Arkadaşlar çıkmasına az kalıyor. O yüzden şöyle tutun ve izleyin. Şöyle boncuğu soktunuz yarısına. Şöyle bırakın ve bakın gidiyor mu? Ben şöyle baka baka yapıyorum. Size görünmeyebilir. Nasıl yaptım. Şöyle son iki tane kaldı. Şöyle şu ikisini de yaptım mı bitti. Bak bence şu ikisini koymadan böyle yapsam güzel olur. Bak şu ikisini koymayacağım. Çünkü arkadaşlar böyle efsane. Şunları koymayacağım. Şunların yeri nerede? Evet şurada. Kapatalım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Ama çok efsane. Efsane mi efsane yani arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar çok bağladım şimdi diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar sağlam olsun. Benim şu ipler ince. Bak şöyle bağlarsam kopmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bitti. Şöyle şu uçlarını şöyle keseceğim. Merak etmeyin. Arkadaşlar güzel olmadı mı? Bilekliğim de uydu bu arada. Çünkü bilekliğimin şöyle bir charmı var. Kuşlu bir charmı. Şöyle koyayım. Bir charm var. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bunu da beğendim. Çok güzel yapmışım arkadaşlar gerçekten. Yüzük yüzüğün üstüne koydum. Bak şunu da çok beğendim. Ne harfi neden koyduğumu sormayın. Çünkü kendim de bilmiyorum. Şöyle. Çünkü benim eskiden çok vardı boncuğum. Ve yapa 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 azaldı. Aslında şimdi diyeceksiniz çok. Hemen size göstereyim. Şimdi siz çok diyeceksiniz. Ne kadar çok, bizim bile bu kadar alamayız. Ama arkadaşlar benim için az. Sizin için çok olabilir ama benim için az arkadaşlar. Bak işte babamı diyeceğim. Biraz daha da şu emojiler var ya. Şu emoji.
Şu emojilerden bende çok az, aşırı. Şunun sarısı da var. Şöyle küçük olan yeşil de var. Küçük bir yeşil var arkadaşlar. Tersine tutmuş olabilirim. Şöyle düz tutayım. Ve arkadaşlar sizi kocaman öpüyorum. Bay bay. Şuradan like atmayı ve şuradan abone olmayı ve şuradan tam zil açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum canlarım.